Merhabalar. Bu videoda aile içerisinde yaşanan olumsuzlukları unutamayanlar, böyle babasının, annesinin kendisine yaptıklarını unutamayanlar, yetişkin olduğunda dahi her ne kadar düzelse de bazı şeyler, geçmişte yaptıkları birçok şeye mal oldu, benim psikolojimi çok etkiledi. Belki bugün olduğum konumdan çok daha farklı yerde olabilirdim. Bunun müsebbibi anne ve babam ya da işte büyük abim, ablam gibi düşünenler için. Bu video yani sizde bir dönüşüm sağlayacağını düşünüyorum bakış açınızda. Çünkü hepimiz şunu biliyoruz, hiç kimse ailesini seçemez, hangi ülkede doğacağını seçemez, dilini, ırkını seçemez. Bunlar kaderdir. Yani doğduğunuz coğrafya kaderinizdir. Çok klasik bir cümledir. Doğduğumuz aile bizim aslında kaderimizdir arkadaşlar. Şunu biliyoruz, bizim ailede yaşadığımız travmatik olaylar, bu eğer cana kast, herhangi bir cinsel taciz ve istismarsa bunları ayrı tutuyorum. Bunların dönüşmesi, affedilmesi, bunlar bir terapötik süreç gerektiriyor. Fakat bazı hani kısıtlamalar, özgürlüklerin daraltılması büyüklerimiz tarafından, bunları yaşayanlar belki ya da evlenmek istediği kişiye verilmeyenler, istediği mesleği yapmak istediği, şu okula gitmek istedi, bunu yapmak istedi, hayallerine ket vuruldu gibi gibi. Maddi olarak bağımsızlığını kazanamadığı için de ailenin onu yönlendirmesi dahiline çıkamayanlar ve bunun öfkesiyle bir yetişkin olanlardan bahsediyorum. Sonra şu deniliyor, işte torunları olsun, daha küçük kardeşime bana yapılanlar yapılmadı, ben bu evde ne çektiysem ben çektim gibi sürekli bir suçlulama var aileye karşı, aynı zamanda bir öfkeyle. Ben hep şunu soruyorum. Tamam, bu duyguları hissediyorsun. Bu duyguların sana ne faydası oluyor? Şimdi anne babanı ya da aileni tamamen silip aile bağlarını koparmamışsın, devam ediyorsun ama hem onların burnundan getiriyorsun hem kendi hayatına odaklanamıyorsun. Şunu ben biliyorum ki bütün anne babalar psikopat, sosyopatların dışında herhangi bir şekilde psikopatik hastalıklar, rahatsızlıklar yoksa asgari müşterekte bütün ülkemizdeki anne babalar çocukların iyiliğini, güvenliğini ve mutluluğunu istiyorlar. Yaptıkları davranışlar her ne kadar bu isteklere hizmet etmese de. Ben hep şunu söylüyorum. Ne olursa olsun o aile, en kötü aile dışarıdaki birinden çok daha iyidir. Bunu her zaman söylüyorum. Diyeceksiniz ki hayır öyle değil, ben dışarıda ne insanlar biliyorum, benim annem babamdan daha iyi, çok iyilik yapanlar. Ortalama 20-25 yaşındasınızdır. Aileniz size 20-25 yıldır yanınızdadır. O dışarıdaki kişi 20-25 yıldır hiçbir şey beklemeden size ebeveynlik yapamaz. Size dostluk da yapamaz bakın.
Anne babaların yaptığı şey gerçekten hani hiçbir şey beklemeden, belki yanlışlarıyla, eksikleriyle, bildikleriyle anne baba oldular. Fakat bir de maalesef hani unutamadığım dediğiniz şeyler içerisinde anne babaların aşağılayıcı tutumları, işte sürekli sizden daha iyisini bekleme, sizin onlara kendini ispat etmenizi bekleme yönünde sitemleri, aşağılamaları, bazı hani emirleri ve isteklerini oluyor. Ve siz onlara hizmet etmek zorunda kalarak büyüyorsunuz. Belli bir süre geçtikten sonra ya ne oluyor ya, bu ailede ben kurban olarak seçilmişim herhalde gibi düşünüyorsunuz. Sizin üzerinizden psikolojik katarsis sağlanıyor. Siz bağırılan, çağrılan, sinir çıkarılan, öfke çıkarılan bir stres topuna dönüşmüşsünüz adeta belki. Bu şekilde bir dönem geçirdikten sonra ailesine öfke duyanlardan bahsediyorum. Bu örnekleri çeşitlendirebilirsiniz daha. Onlara şunu söylüyorum. Şu an bir birey olmuşsanız ve bunun farkındaysanız geçmişte o yaşanan şeyler size olumsuz anlamda bir şeyler kattı belki. Psikolojiniz olarak zedelendi, güveniniz sarsıldı. Gerçekten tam böyle sağlıklı psikolojik bir ailede büyümediğinizi düşündünüz. Ama Türkiye'de kim dört dörtlük bir ailede büyüyor acaba? Bunu bir düşünelim. Gerçekten örnek gösterilebilecek birçok ailede bile birçok şey çıkarabilirsiniz. Çünkü hiç kimse anne baba, hiçbir anne baba psikolog ya da psikiyatrist değil ve çocuğuna danışanı muamelesi yapmıyor. Evlat olunca başka türlü oluyor. Yani inisiyatif kullanıyorsun onun üzerinde. Her şeyi söyleme hakkını bulabiliyorsun. Bunlar yanlışlar ya da doğrular olarak ayrılır elbette. Biz ne yapacağız böyle bir süreçten geçmişsek? Ben annemi babamı suçlamayı bırakacağım. Bırakmak zorundasınız. Çünkü o suçlamanın size hiçbir faydası olmuyor. Aksine siz suçladıkça onların yaptığı bütün davranışları tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Bu sizin öfkenizi ve kininizi daha da perçinliyor. Sonra diyorsunuz ki ben daha farklı olabilirdim. Daha farklı olabilirdi her şey düşüncesiyle maalesef hiçbir şeyi farklılaştıramıyorsunuz hayatınızda. Tamam, anne babanın belli bir dönem sizin üzerinizde etkisi vardı. Ama şimdi kalktı. Neden hala geçmişin o izlerini tekrar tekrar izlerin üzerinden kalemle çiziyorsun unutmamalıyım diye. Bana bunları yaptılar, bana şunları yaptılar diye. Ama ben bu anlamda o bireylerin rahatlayacağı yöntemlerden birisinin, eğer bu çok psikolojik olarak yıpratan, günlük hayatınızı, iş hayatınızı, sosyal ilişkilerinizi etkiliyorsa kesinlikle bir uzman desteği belki alabilirsiniz ama bunun yanında yapacağınız şey anne babanızla yüzleşmek. Ben biliyorum, belki istemeden yaptığınız şeyler vardı. Belki o dönemin şartları öyleydi. Siz bazı şeyler sunduğunuzda bana, bunların bana zararı, Şimdi fark ediyorum bunu. Bana bunların zararı oldu ve ben çok kırgınım bunları yaşadığım için. Daha farklı olabilirdi gibi. Belki bir dertleşme, bir konuşma, bir fikir alışverişi en azından ailede de farkındalık uyandırabilir. Belki aile bugüne kadar yapamadığı, yapmadığı şeyleri telafi etme yoluna girebilir. Her şey telafi edilebilir. İşin ucunda iyi niyet varsa iki taraf için. İki taraf için de geçinmek, iki taraf için de güzellik koymak, ortaya gönlünü koyarak ilişkiyi sürdürmek varsa konuşulduğunda, dertleşildiğinde kesinlikle bir orta yol bulunur. Bu orta yol belki maruz kaldığınız durumlardan dolayı ebeveynlerinizden alacağınız bir özür, bir teselli, inanın okşayacaktır. Çünkü emin olun hiçbir ailenin yerini tutamaz bir dost, bir arkadaş. Herkesin yeri ayrıdır. Sizin beslendiğiniz aile kaynağı başka türlü bir sevgi ve güven verir size. Arkadaşın, dostun, başka birinin, işte abla, teyze dediğiniz kimse etrafınızda, onların farklıdır. Çünkü duyduğum şey, aileden bu şey duyguyu, sağlıklı duyguyu alamayanlar hep bir kıyaslamaya gidiyor. İşte aileden bin kat daha iyi dostlar var, el daha iyi gibi. Elbette vardır elde iyi ama bunu aileyle kıyaslamak ne kadar mantıklı, ne kadar makul. Ailede psikolojik olarak antisosyal dediğim psikopatik bozuklukların olduğu bireyleri bahsetmiyorum. Bakın normal, asgari müşterekte sinirlenen, öfkelenen, işte çocuğuna bağıran, her evde olduğu kadar bunlardan bahsediyorum. Bu ailelere öfke beslememek gerekiyor. Anne babalar da sizler yetişkinler olduğunuzda inanın bazı şeyleri daha iyi anlıyor, daha iyi görüyor. Çünkü onlar da artık zamanı yakalamaya çalışıyor. Her ne kadar sizin kadar zamanın tam da ortasında olamasalar da. Bu anne babaya duyduğunuz öfke içinizdeki o anne babanın, ailenin verdiği şefkat çatısını hiçbir zaman kurmaz. O öfkeyle yüzleşip bazı şeyleri konuşmanız gerekiyor. Bazı şeyleri kabullenmek. Yani evet, ben bunlara maruz kaldım, bunları yaşadım ve bunlar beni çok yıprattı. Bu sürecin telafi edilmesi için bundan sonra gerçekten anne babamı yanımda kayıtsız şartsız bekliyorum, istiyorum gibi. Ve aynı şekilde evlatlık vazifemi yapma konusunda. Burada gönül işi, gönül tamiri yapmak çok önemli. Tabii ki yine siz adım atacaksınız bunları toparlamada. Çünkü yine anne babadan daha öndesiniz psikolojik eğitim anlamında, psiko eğitim anlamında farkındasınız ne hissettiğinizin, duygularınızın, olanın. Ve anne babalara bu şekilde gidildiği zaman yavrusunun sevgisini, bir zerre bile sevgisi olan ebeveyn kesinlikle o çocuğu olumsuz anlamda geri çevirmeyecektir diye düşünüyorum. Bu şekilde bir geçmişte hesaplaşmayı uygun bir zeminde ve duygu alışverişiyle yaptığınız zaman o anne babam bana bunu yaptı, böyle oldu, şöyle oldular yerini evet yaptılar. O zamanın şartlarında onlar da onu biliyordu. O zamanın şartlarında belki o öyle davranmaları gerekiyordu. Öyle hissediyorlardı. Peki o duygular, o hisler şimdiye taşındı mı 10 yıla, 15 yıl sonrasına? Bence bunu bir yoklayın. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Hadi siz bir deneyin bunu ailenizde görün diye söylemiş olayım.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.